Hah, Feride'nin kabusu geri döndü.
Buyurun Meziyet Hanım, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba çocuklar. Merhaba Bakiyeciğim.
Merhaba Şehnaz'cığım. Acaba bugün hangi konuda bizim canımızı sıkmaya geldin?
Seni ilgilendiren bir durum yok canım. Sen susabilirsin. Çocuklar, sizi yeni mürebbiyeniz Meziyet Hanım'la tanıştırmak istiyorum.
Mürebbiyemiz mi?
Hı? Hmm, hanımefendiyi boşuna getirmişsin Şehnaz'cığım. Çocukların hali nazırda bir mürebbiyeleri var zaten.
Bakiye abla, mürebbiye ne demek?
Bilmiyorum Atömcüm ama bu Şehnaz cadısı bu kadını getirdiğine göre kesin benim yerime geçirmek istiyordur.
Bakiyeciğim, sen sadece bir dadısın. Mürebbiye çocuklara her konuda eğitim ve terbiye veren öğretmendir.
Ne? Evde sürekli bir öğretmen mi olacak yani?
Evet, aynen öyle. Düşünsene sürekli beraber ders çalışıp yeni yeni şeyler öğreneceksiniz Meziyet teyzenizden.
Biz Bakiye abladan çok memnunuz. Başkasını istemiyoruz.
Çocuklar, bizde satranç takımı var mı? Aha Şehnaz, hoş geldin.
Sağ ol Erman'cığım.
Hanımefendi kim, tanıştırmayacak mısınız?
Bu cadı gene ajanstan oyuncu getirmiş bize mürebbiye diye yutturmaya çalışıyor efendim.
Ee, size özgeçmişimi göstereyim Erman Bey. Buyurun efendim. yirmi yedi yıllık eğitimci geçmişim var. Çok iyi derecede Fransızca, Almanca, İngilizce ve Rusça biliyorum. Bütün diplomalarım ve sertifikalarım orada efendim.
<laughs> Hepsi sahtedir onların ya.
<laughs> Bunlar da Meziyet Hanım'la ilgili çıkan internet haberleri.
Aa, çok güzel, çok güzel. Şahane. Buyurun efendim.
Ee, hadi bakalım çocuklar, siz de yukarı çıkıp Meziyet teyzenize odalarınızı gösterin.
Sonra da sizinle beraber biraz oturup Fransızca çalışırız.
Erman amca, Bakiye abla ya kurtar bizi ya.
Hadi bakalım.
Bakiye, diyorum ki Meziyet Hanım'a senin odanı verelim. Sen nasılsa geçicisin bu evde.
Sen acaba kimden izin aldın? Kime danıştın da eve böyle bir personel getiriyorsun ya?
Bakiyeciğim ne yapıyorsun? Lütfen sakin ol. Böyle bağırarak çağırarak bir yere varamazsın lütfen.
Ne?
Ben çocuklarımın sadece iyiliğini istiyorum. Onlar artık büyüdüler. Yani bir dadıdan daha fazlasına ihtiyaçları var.
Ya onlar senin nereden çocukların oluyor bir kere ya?
Lütfen bağırarak çağırarak bir yere varamazsın Bakiyeciğim. Öfkeni kontrol etmek zorundasın.
Erman Bey siz ne diyorsunuz acaba?
Öfkeyle kalkan zararla oturur diyorum.
Ya Erman Bey lütfen böyle yapmayın. Siz de bir şey söyleyin şu cadıya.
Şehnaz Hanım,
Ha şimdi bittin işte.
bu hareketinizle beni çok mutlu ettiniz, haberiniz olsun.
Oo! Ne?
Eğitim şart diyorum Bakiyeciğim, eğitim şart.
Bence de.
Ya ne eğitimi ya? Bu cadının tek derdi beni bu evden kovmak.
Ne kovması Bakiyeciğim ya? Meziyet Hanım zekasıyla, kültürüyle, bilgisiyle seni öyle bir ezecek ki... sen zaten kendin kaçıp gitmek zorunda kalacaksın bu evden.
Oo, sen bunu koruyor musun ya? Sen bunu koruyor musun?
Bir saniye, bir şey söyleyebilir miyim? Bu ne kadar seviyesiz, çağ dışı bir hareket. Hiç yakışıyor mu sana ya?
Neyse benim çıkmam lazım. Ajansa gideceğim. Akşama görüşürüz canım.
Yok ya tutmayın beni. Erman Bey tutma. Tutma geberteceğim ben bu kadını yok.
Bakiye. Ben de sinirlendim, kusura bakma. Eğer bu hareketlere devam etmek zorunda kalırsan seni bu evden göndermek zorunda kalacağım.
Erman Bey. Size adeta yalvarıyorum ne olursunuz. Kafanızı çamaşır makinesine tekrar mı sokuyorsunuz? Oradan oraya mı vuruyorsunuz? Ne oluyor bilmiyorum ama. Lütfen kendinize dönün, eski halinize dönün. Size çok ihtiyacımız var.
Sevgi Bakiyeciğim. Hepimizin tek ihtiyacı olan şey sevgi.
Delireceğim ya.